Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere atama takvimi konusunda kulis haberlerine göre çok önemli bilgiler var. Videoyu sonuna kadar izleyip abone de olursanız öğretmenlere destek olmaya devam edersiniz. Hadi hemen konumuza geçelim. Şimdi kulis haberlerine göre öğretmen takviminin açıklanmasıyla alakalı önemli bilgilendirmeler var. Hemen ondan bahsedelim. Yapılan açıklamalara göre 24 Kasım Öğretmenler Günü haftası öğretmen atama takviminin yayımlanacağı söyleniyor kulislerden gelen bilgilere göre. Tabii ki şu anda bir netlik yok haliyle. Yani net şu tarihte açıklanacak diyemiyoruz ama kulis bilgilerine göre 24 Kasım haftası, hatta 24 Kasım günü gün içinde öğretmen atama takviminin açıklanacağını söylüyor kulis bilgileri bizlere. O nedenle şunu söyleyelim, zaten az çok biz de tahminlerimizde 24 Kasım günü açıklanma ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorduk veya en azından 24 Kasım olmasa bile Kasım ayı içinde açıklanma olasılığını yüksek tutuyorduk. Çünkü Kasım ayında da açıklanmazsa yani durum uzayacak ve bu durum yani Şubat ayında öğretmenlerimiz için bir sıkıntı yaratacaktı. O nedenle bu ay açıklanması yani bir nevi daha iyi en azından. Önümüzdeki aylarda inşallah konuyla alakalı ayrıntılar yayınlanarak daha detaylı neler yapılacağı, mülakata dair detaylar vesaire açıklanarak Şubat ayında da öğretmenlerimiz en azından yeni öğretim yılına, daha doğrusu yeni görevlerine başlarlar. O nedenle inşallah Kasım ayı için açıklanır ama kulis bilgilerine göre de dediğimiz gibi 24 Kasım günü açıklanma olasılığı yüksek arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.